Sayın Abdullah Arıcan, Adalet ve Kalkınma Partisi Dörtyol Eski İlçe Başkanı olarak bize 16 Nisan 2017 tarihinde yapılan referandumla ilgili bir sonuç değerlendirmesi yapmanız mümkün mü?
Öncelikle 16 Nisan 2017 referandum sonuçlarının ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Yerel olarak düşündüğümüzde Dörtyol'da referandumda katılan, demokratik hakkını kullanarak sandığa giden herkesi kutluyorum. Ama teşkilatımız da özveriyle çalışmıştır. Emeğe geçenlere de emeğe geçenlerin tamamını kutluyorum. Ancak 2017 referandum sonuçları başarılı mı değil mi Dörtyol bazında düşündüğümüzde öz eleştiri de yapmak gerektiği kanısındayım. Zira 2010 12 Eylül 2010 yılındaki referandumu göz önümüze aldığımızda bu referanduma AK Parti tek başına katılmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi, CHP ve diğer partiler bu referandum 2010 yılındaki referanduma hayır oyu kullandılar. AK Parti 2010 yılına tek başına girdiği halde Dörtyol'da 27.510 oy alarak %51 oy almıştır. Yani %50'nin üzerinde bir oy almıştır. En azından Dörtyol'daki sandıkta anayasaya evet oyu çıkmıştır. Ancak 2017 referandumu incelendiğinde geneldeki iktidar ile yereldeki iktidarın birlikte katıldığı, yani AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin birlikte desteklediği 16 Nisan 2017 referandumu Dörtyol'da %50'nin altında oy alarak Dörtyol'dan evet oyunu çıkaramamıştır.
Bu bizce geriye dönüp bakıp nerede hata yaptık dememize sebep olmuştur. İnşallah ilerleyen günlerde Dörtyol halkının yeniden AK Parti'ye olan teveccühünü artırmak için eksiğimizi, gediğimizi gidermemiz gerektiğini düşünüyorum. Partimizin yetkilileri, hükümetimizin de Dörtyol'la ilgili halkın da teveccühünü alacak yeni kararlar alacağı inancındayım. İnşallah bundan sonra da bu yeni dönemde, yeni süreçte Dörtyol'da hükümet adına iyi işlerin olacağı kanısındayım. Teşekkür ederim.
Sayın Abdullah Arican, az önce de sizin de buyurduğunuz gibi 2010 yılı referandumun AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına girmiş ve Dörtyol'da %51'lik oy oranını yakalamıştı. Tek başına girmiş olmasına rağmen %51'lik bir oyu bulmuştu. O zamanki seçmen sayımız da 71 bin civarıydı. 2017 referandumuna gelindiğinde ise Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi, ki Milliyetçi Hareket Partisi az önce sizin de buyurduğunuz gibi yerelde de belediyeyi elinde bulunduran güçlü bir yapıya sahip. Bununla beraber ittifakla girdiği bir referandumda %49'da, yani yaklaşık 2,5 puan kaybederek bir sonuçla çıkıyor. Bu oy kaybını ülkücü taban biz genel başkanımızın çağrısına kulak verdik ve sandığa gittik şeklinde sosyal medya paylaşımlarında açıkça ifade etmekte. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bazı kanatlarında da biz oyumuzu 2 puan 3 puan arttırdık gibi söylemlerle ortama, sosyal medyaya yansıyan konular var. Halbuki burada %2,5'luk bir kayıp varken iki parti de evet ittifak yapmışken bu sonuç Dörtyol'da önümüzdeki süreçte ne doğurur? Yapısal bir değişiklik her iki parti için de söz konusu olur mu?
Tabii ki bunu değerlendirmek genel merkezlerin bir problemidir. Genel merkezler bu hususta bir karar verecektir. Ancak evet, hem yerelin hem genelin iktidarının desteklediği bir referandumda %50'nin altında Dörtyol'da oy çıkmıştır. Evet, ülkücü taban da evet veren olmuştur. AK Parti'de de evet veren olmuştur. Ama öz eleştiri de yapmak lazımdır. Nerede kim hata yapmıştır? Bunun değerlendirmesini genel merkez yapacaktır. Bu işte referandumda %50'nin altında kalmasında katkısı olanları tabii ki genel merkez değerlendirecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.